Amerika'ya gelip de kilo almayan göçmen varsa parmak kaldırsın. <laughs> Parmakları göremediğime göre başlıyorum. Herkese merhaba, ben Zehra. Eğer kanalıma ilk defa ziyarete geliyorsanız ve içeriklerim ilginizi çektiyse abone olmayı unutmayın. Sadece biz Türklerde değil, merak etmeyin. Genel olarak Amerika'ya gelen göçmenlerde de bir kilo alma gerçeği gözler önünde. Videonun sonunda belki Amerika'ya geldiğimde kaç kilo olduğumu ve buraya geldikten sonra kaç kilo aldığımı söyleyebilirim. Ama belki. Bir oraya gelelim de bakarız. Tabii ki aldığımız yılların metabolizmamız üzerinde bir yavaşlatıcı etkisi olduğu gerçeği yadsınamaz. Bu da kendini vücudumuza eklenen kilolar olarak tartıda ve aynada gösterir. Ama bu nedenle alınan kilolarla göçmenliğin getirdiği kilolar arasında göz ardı edilemez bir fark var. Öncelikle biraz bu yeni kültürün kattıklarından bahsedelim. Amerika'da bir restoranda yemek yediğiniz zaman Türkiye'ye kıyasla neredeyse iki katı yemek gelir önünüze. Porsiyonlar çok büyüktür ve bu porsiyonlara çok hızlı bir şekilde alışırsınız. Bunun sağlamasını Türkiye'ye tatile gittiğiniz zaman yapabilirsiniz. Herhangi bir restoranda önünüze konan yemek az mı geldi? Gözünüz veya karnınız doymadı mı? Ya da verdiğiniz paranın hakkını alamadığınız gibi mi geldi? Cevabınız evetse siz Amerikan porsiyonuna çok alışmışsınız. Dikkat edin. Bir diğer konu restoranlarda kullanılan yağlar. Tabii ki restoranların ana amacı sadece iyi yemek yapıp sizi doyurmak değil. Bundan para kazanmak, kâr etmek. Bu nedenle kullandıkları yağları daha sağlıklı olan işte tereyağı, kuyruk yağı veya soğuk basınçla üretilen ve daha sağlıklı olan zeytinyağı, susam yağı, Hindistan cevizi yağı gibi yağlar yerine daha ucuz olan ve yüksek basınçla üretilen mısır, pamuk çekirdeği, kanola veya soya fasulyesi yağları gibi yağları tercih ederler. Bunlar daha ucuzdur ve daha büyük oranlarda daha hızlı bir şekilde üretilebilir. Bu yağların yapımında kullanılan metot zaten bu yağların yapısına zarar verdiği için vücudumuza aldığımızda bizim de vücudumuzda bu zararlı etkilerini gösterecektir. Bu düşük maliyetli sıvı yağları hydrogenation ismi verilen bir yöntemle kalınlaştırıp tereyağı gibi kurabiyelerde veya hamur işlerinde kullanılması sağlanmıştır. Bu yağlar da sadece restoranlarda değil, neredeyse her paketli ürünün içinde olduğu için bunlardan kaçmak çok zordur. Paketlerden bahsetmişken Amerika'da junk food adı verilen ve direkt çevirisi çöp yemeği olan ama bizim abur cubur dediğimiz o yiyecekler burada deniz, bir derya. Bunlar arasında çok fazla sağlıklı opsiyonlar da var ama itiraf edelim, kaçımız koca bir paket cipsi üç dolar alma fırsatını geri çevirir? En azından gerçekten kilo aldığımızı ve bunların bize zarar verdiğini görene kadar hepimizin burada böyle bir dönemi olmuş olabilir. Kontrolsüzce yenilen bu ucuz çöplerin içerisinde bulunan şekerler, yağlar ve koruyucu maddeler kısa sürede bizim vücut yapımızı değiştirmeye yeter.
Amerika'da ekmek dahil her şeyin içerisinde şeker var. Bu da bir başka etken. Hatta bazen şekersiz olduğu iddia edilen şeylerin içinde bile ismi değiştirilmiş, gizlenmiş şeker olabilir. Şekerin birçok isminden birkaçı şunlar. Şeker içine konduğu şeyin raf ömrünü uzatır ve tadını güzelleştirir. Bu da bağımlılık yapar. Daha çok yemek istersiniz. Daha çok yedikçe evde artık yediğiniz o her neyse, ekmek mi, yoğurt mu, spagetti sosu mu fark etmez. Biter. Bitince yeniden almak istersiniz. Bu da üreticinin işine gelir. Daha çok mal satar. Zaten daha çok mal satmak için en başta o şekeri koymuştur. Ve bu döngü böyle devam eder. Aldığınız ürünlerdeki şeker miktarına çok dikkat edin. Mümkünse paketli ve işlenmiş ürünler almamaya çalışın. Diyetisyenlik okumuş bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine şeker miktarı yedi gram ve altı olan ürünlere yönelmeye başladık biz. Fast food restoranların ucuzluğu. Evet, birçoğumuz belki bu restoranların birçoğunun iğrenç olduğunu biliyoruz. Ama bilmediğimiz veya bilmemezliğe verdiğimiz dönemler olabilir. Zaten Amerika'ya ilk geldiklerinde az para yapan göçmenler bir de kazandıklarını öğle yemeğine vermemek için menüsü beş altı dolara fast food restoranları tercih edebilirler. Bu da aslında çok aşırı derecede kaçınmamız gereken bir şey. Amerika'daki ikinci senemde çalıştığım iş yerinin çevresinde sadece üç dört tane yemek alabileceğim yer vardı. Bunlardan bir tanesi de McDonald's'tı. Zaten Amerika'daki kilo alma serüvenimin ilk tuğlalarını atan şirkettir kendisi. Buradan bir başka konu ise biraz daha psikolojik etkiler nedeniyle alınan ekstra kalorilerle ilgili. Bir araştırmaya göre göçmenlerdeki bu obezite, kültürel etkileşim ve Amerikan hayat tarzının benimsenmesinin bir yansıması olabilir. Az hareket etme ve kötü beslenme gibi Amerikan alışkanlıklarının pençesine düşen göçmenler, her köşeden gelen kalorisi yüksek ve iş gücü tasarrufu yüksek makineler sayesinde üretilen bu yiyeceklere karşı zayıf düşmekte, kendilerini koruyamamakta ve kilo almaktadırlar. Bu büyük değişime karşı zaten dil bariyeri olan ve iyi sağlık hizmetlerinden faydalanmaları daha zor olan göçmenler kendi trans yağlarında kavrulup gitmektedir. Bir başka çalışmada Asyalı Amerikalı olan bir grup alınmış ve bir beyaz Amerikalı grubu alınmış. Bir deney yapılmış. Bu deneyde de Amerikan olarak tanımlanmama tehdidinin bir etkisi olduğu ortaya çıkmış. Beyaz Amerikalı olan bir araştırma görevlisi katılanların yarısına "Do you speak English?" diyerek bir tehdit oluşturmuş. Aslında katılanların hepsi İngilizce konuşmaktaymış. Ve arkasından aynı araştırma görevlisi katılanlara en sevdikleri yiyecekleri yazmalarını istemiş. Bu tehdide maruz kalan Asyalı Amerikalıların yüzde yetmiş beşi daha çok Amerikan yiyeceklerini yazarken en sevdikleri yiyecekler olarak, bu tehdide maruz kalmayan Asyalılarda ise bu oran sadece yüzde yirmi beştir. Beyaz Amerikalılarda ise böyle bir farklılık görülmemiştir. Arkasından bu Amerikalı araştırmacı "Actually, you need to be an American to be in this research" Biraz Rus aksanı oldu sanki ama. Demiş. Asyalıların Amerikan kimliğini de sorgulamıştır. Ve arkasından yerel Asya veya Amerikan restoranlarından bir tanesinden bir yemek seçmelerini istemişlerdir. Özellikle Amerikan kimlikleri sorgulanan Asyalıların daha çok hamburger, cheeseburger gibi Amerikan mutfağının yemeklerini tercih ettikleri görülürken bu sorguyu yaşamayan Asyalılara kıyasla toplam yüz seksen iki kalori, on iki gram yağ ve yedi gram doymuş yağ daha fazla aldıkları görülmüş. Amerika'da en az bir sene yaşamış göçmenlerin sadece yüzde sekizi obezmiş. Bu da demek oluyor ki bir sene içerisinde çok olası değil yani obez olmaz. Eğer gerçekten obez oluyorsanız uğraşmışsınızdır bunu yapmak için. Amerika'da en az on beş sene yaşamış göçmenlerde ise bu oran yüzde on dokuz. Bu çalışmaya katılanlar arasında Amerika'da doğan Amerikalılarda ise bu oran yüzde yirmi iki. Yani göçmenler Amerikalıları yakalayacak gibi bir şey yakında. Yani Amerikan gibi hissetmek, Amerikan toplumuna uymak ya da Amerikan olduğunu kanıtlamak için göçmenler bu tarz psikolojik süreçlerden geçebilirler. Ki burada doğmuş olsalar dahi bu olabilir. Bu da obeziteye giden bir yola girmelerine neden olabilir. Hatta bununla ilgili böyle bir terim yapmışlar. Fatting in. Immigrants are fatting in. Hani fit in muhabbeti var ya, uymak, bir topluma uyum sağlamak. Bunu hani fit in yaparken fat in oluyor gibi. Gelelim bana. Amerika'ya geldiğimde kaç kiloydum? Amerika'ya geldiğimde yirmi üç yaşında elli iki kiloydum. Peki aradan bu kadar zaman geçtikten sonra şu anda kaç kiloyum? Söyleyeyim mi? <laughs> Söylemesem daha iyi. Ya işte bir iki kilo falan almışım. E siz tahmin edersiniz zaten. Şimdi kafanızda şöyle bir e, önceki sonraki fotoğraflarını koyarsam görürsünüz. Tahmin edebilirsiniz ama tahminlerinizi aşağıya yorum olarak yazmayın. Benim sinirimi de bozmayın lütfen. E, kendi kafanızdan tahmin edin. Öyle aşağıda gülücük yazın sonra. Okey? Anlaştık mı? Buraya kadar geldiyseniz ve videoyu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı izlemek için de buralara tıklayabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz de beğene tıklamayı unutmayın. Aşağıda yorumlarda sizin tecrübeleriniz nasıl oldu Amerika'ya geldikten sonra veya Amerika'ya geleceksiniz de şimdi bu videoyu izlediniz, bir gözünüz korktu mu, ne oldu? Hadi bunlardan bahsedelim. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.